Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta saklambaç oynayacağız. Kaan yeğenim yanımda. Bana Roblox'ta Brookhaven oyununu oynatacak ve beraber Kaan'ın geliştirdiği bazı yöntemlerle oyunu oynayacağız. Evet Kaan, biraz...
Brookhaven değil, Brookhaven.
Evet, teşekkür ederim. Biraz bana oyunu anlatır mısın ve izleyen arkadaşlarımıza nasıl bir oyun ve neler yapacağımızı?
Bazı gizli yerleri var. Onları bazı kişiler bilmiyor. Birazdan göstereceğim hepsini. Hepsini değil ama birkaç yerlerine.
Tamam.
Onları göstereceğim. Dayım sen de play tuşu çıkınca play'e bas.
Tamam.
Onları şimdi teker teker göstereceğim. Daha sonra hastanede o gizli yerlerle oynayabiliriz.
Tamam. Peki şey yapacakmışız galiba. Biz sen demiştin ki saklambaç oynayacağız. Ben çok güzel bir oyun buldum. Bir ev yapacağız, saklambaç oynayacağız demiştin.
Evde yapmayalım, onu hastanede o yapalım.
Tamam. Önce evde yapalım, sonra hastanede yapalım o zaman, olur mu?
Tamam.
Tamam.
İki tur evde yapalım. Ben bir ev bakıyorum.
Tamam ama bu tarafa dönüp otur abiciğim.
Tamam, hemen. Hemen. Ben bir tane oluşturdum ama onu kız aldı.
Tamam, başka.
Bu oyunda çok hızlı olacaksınız.
Tamam, başka bir ev bul.
Yoksa başkası kapıyor.
Başka bir ev al hemen.
Alacağım. Ne? 13 numara boşmuş.
Kaç?
13. Tabii ondan çıkıyor.
Tamam, geldim ben de.
13 numara.
Yaptın mı evi?
13 burası. Sen de karşında ev yapabilirsin. 14 boşmuş.
Burada tek evde oynayacağız ya. Tamam, bu evin ışıkları mavi mi kalsın böyle?
Yok ya, değiştireceğim şimdi.
Tamam, değiştirsen.
Şuradan. Heh, bak.
Tamam.
Böyle gözümüz falan açılsın.
Tamam, o zaman buraya mı yumalım? O zaman ben buraya yumayım şimdi. Saymaya başlayayım, tamam mı?
Tamam, ben de saklanacağım.
Tamam, hadi başlıyorum. 1, 2, tamam.
20'ye kadar sayacaksın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum. Ebe saklanmayan ebe. <laughs> Yanlış söyledim ama. Hadi bakalım.
Bu çok katlı bir ev ama bakalım nereye saklanmış olabilirsin burada?
Oralar değil. Arkadaşlar bu arada neden tableti çeviriyorsun diye sorabilirsiniz. Dayım görmesin diye.
Evet, çünkü saklandığın yeri görürsem hemen seni gelip sobeleyebilirim.
Evet.
Ay ben yanlış bir şey yaptım. Geliyorum, bakacağım şimdi. Buralarda mısın? Bu odada da yoksun. Bu odada da yoksun. Buraya bakıyorum. Ama sen hiçbir yerde yoksun. Neredesin acaba? Aha, eyvah gidiyor.
Nerede? Sobe. Ebe ebe ebe.
Ya öyle mi oldu?
Bundan sonra hastanede oynamaya başlayacağız.
Tamam, o zaman ben bir daha sayıyorum.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sağım solum sobe, saklanmayan ebe.
Seni görebiliyorum.
Beni görebiliyorsan ben de seni görebilirim bence. Gördüm çıktı.
Ebe.
Hayda, yine mi kaybettim ben şimdi?
Evet.
Ama hep sen kazanıyorsun. Bu niye böyle oluyor?
Şimdi hastanede oynamaya devam edeceğiz.
Hadi bakalım gidelim hastaneye.
Kaykay çıkartıp bir tane.
Tamam.
Hastaneye gidelim.
Çıkarttım.
Hastanede çok güzel bir yer var. Onu dayım inşallah. Sen bakabilirsin çünkü sen yerini bilmiyorsun.
Buradan mı gidiyoruz? Hı.
Dayım ben buraya öylesine atlamıştım.
Ama direkt hastaneye gidelim.
<laughs> Dur bir öl.
Yorulur adam.
Reset karakter yap.
Böyle mi?
Evet. Öyle değil, öyle çıkıyorsun.
Ama böyle mi dedim? Böyle dedin.
Özür dilerim, daha deminkiyle karıştırmışım. İkimiz de aynı yerde olacağız sonuçta.
Tamam.
Play tuşu çıkınca play'e bas.
Bastım.
Tamam, şimdi oynayabiliyoruz.
Tamam. Bir şeye mi biniyoruz?
Tamam.
Tamam.
Şimdi seni şuradaki hastaneye götüreceğim. Kaykay yok mu? Böyle kaykara binilmez zaten.
Böyle mi gideceğiz?
Evet. Hemen şurası hastane.
Hadi bakalım. Böyle biraz yavaş koşuyor ama adam herhalde, değil mi?
Evet ama geldik bile.
Tamam.
Tamam hadi.
Tamam, nereye yumuyoruz?
Şuraya. Şu tabelada saklanma yerimiz olacak.
Tamam.
Bu arada birazcık çıkabiliyoruz buradan.
Nereye? Dışarıya çıkılma olmasın. Sadece binanın içinde saklanalım.
Dayı bazı bu gizli yerler var.
Hı hı.
Onlara çok kolay olarak dışarıdan çıkılıyor o yüzden.
Tamam. O zaman hadi şimdi sen yum, ben saklanayım.
Dayım hadi yok. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Dur yavaş say. Çok hızlı sayın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Dur bir dakika, benim oyunum takıldı. Dur.
Ön arkam şebe, saklanmayan ebe.
Dur. Oyunum takıldı benim. Ama dedim ki dur, oyunum takıldı benim.
Buradasın.
Ya of, bu hiç olmadı ya.
Ben 20 saniye daha sayabilirim.
Hadi baştan alalım bunu. Benim oyunum takıldı çünkü hiçbir şey yapamadım.
Tamam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ama burası çok küçükmüş. Sadece bir odası var.
Ön arkam şebe, saklanmayan ebe.
Tamam.
Ya perdeyi kapatıp bir odaya saklanabilirsiniz. Buldum seni. <laughs> Saksatma yerisi.
Oğlum küçücük bir yer burası. Nereye saklanacağım? Ah, bu ne lan?
Ebe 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 ebe.
Bu ne? Bu kim? Birisi geldi.
Gel. Bir şey işte ya.
Aa, iki kişiler mi?
Bu fakir be. Dayım hadi gel.
Biz o son evimizde oynayalım bence. Burası çok küçük hastane.
Hastane küçük falan ama hadi yum. Neredesin?
Göstermeyeceğim ben yani. Tamam çıktım. Geldim. Hadi yumuyorum.
Dayım şimdi sen yemiyorsun.
Tamam yumuyorum.
Şuraya.
Tamam yumuyorum. Hadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sağım solum sobe saklanmayan ebe.
Ben şu an gizli bir yere geldim.
Gizli bir yere mi geldin?
Evet öyle oralar gibi.
Aa bak doktorculuk oynuyorlar.
Evet.
<laughs>
Ben öyle basit yerlere de gelmedim.
Diyorsun yani.
Evet.
Burası neresi? Çocuk bakım evi mi diyor? Burası neresi?
Bilmiyorum, karıştırma. Orası ebe yeri, onlar onu biliyorum.
Nereye saklandın acaba?
<laughs> İstersen benim ekranımdan bakabilirsin. Hiçbir şey anlamayacağın için. Dayım beni bulamam.
Ama hep benim ekranıma bakıyorsun. Böyle nasıl oynayacağız?
Dışarıya mı çıktın yoksa?
Olabilir.
Nasıl olabilir? Dedik ya ama dışarısı yok.
Bir dışarısı var. Dışarıya bir bak.
Dışarıya mı bakayım? Aha geliyor. Geliyor. Gel.
Sobe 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 sobe.
Sobe, sobe, sobe.
Hadi yok.
Ya sen yum şimdi.
Babam ama ebeledi dayım, ama ebeledi.
Ben kazandım ama. Ama ben de sobeledim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüme arkamsa 5 saklamayan ebe. Ya ama sen geziniyorsun.
<laughs> Bence sen geziniyorsun. <laughs> Beni arıyorsun ve bulamıyorsun.
Benim neredesin?
Neden beni bulamıyorsun? Bu gidişle bence hiç bulamayacaksın. Ben dışarıda değilim, arka odalardayım. Bulamadı. Ben seni görüyorum. Burası değil. Ha, oradan yine çıktığın yere git. Ha, sağ, en sağa git. Karşı odaya git. Evet, tam karşı odaya git. Orada bulabilecek misin bakalım beni?
Buldum.
Ya,
Ebe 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 ebe. Hadi yum.
tamam. Tamam hadi yumuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50.
Otoparkına çıkmak var, haberin olsun. Bu sefer 50'ye kadar saysan olur mu?
Sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Sen o zaman bu sefer otoparkta mısın acaba öyle dediğine göre? Hı?
Olabilir.
Yoksa arka odalarda mı?
Bilmem.
Burada doktorculuk oynuyorlardı. Gitmişler mi? O zaman dur ben bir otoparka bakayım.
Sobe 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 sobe.
Ama sen nereye saklandın öyle? Ben bulamadım seni.
Şuradaki deliğe saklandım.
Allah Allah.
Orada gizli oda var ya, merdivenle çıktım. Merdivenim hala orada durabilir.
Bu ne? Yangın istasyonu mu? Yangın.
Evet dayım bak hala merdivenim orada duruyor. O merdivenle çıktım.
Hangi merdiven?
Bak şuradaki.
Bakayım, göster bana.
Oraya merdiven koydum, şu kırmızı merdiveni.
Çatıya çıktın.
Evet. Gel sana da göstereyim.
Buradan nereye gittin?
Şurada kırık cam var ya.
Dur bakayım.
Şuraya gittim.
Nerede kırık cam?
Bak burada. Onun içine gidince böyle gizli bir yer var.
Sen mi kırdın hocam?
Hayır, kendisi kırıktı, gizli yer.
Allah Allah.
Buradan da dayım gel, şuradan da atlayıp
Oo, ben hiç görmedim orayı.
buraya geldim, tasmamı ebiledim.
Vay vay vay, neresini yapmışlar ya?
Dayım bir de sana bir gizli yer daha göstereyim.
Aa, buradan da çıkıp şimdi. Zıplayıp da çıkılıyormuş böyle.
Ben öyle.
Burası hastanenin
Evet, bir aşağıya atlar mısın?
gizli yeri galiba.
Evet, bir aşağıya atlar mısın?
Atladım.
Sana bir gizli yer daha göstereceğim. Gel, beni takip et.
Bakayım.
Bak. Burası var ya burası.
Evet.
Altında bir gizli yer var. Gel.
Hı, geldim.
Arkasına geç.
Evet.
Buranın arkasında.
Oo.
Buraya geçiyorsun. Gel. Böyle. Bu kadar da değil. Kendini küçültüp şu kalemle küçültüyor. Küçül. Küçül.
Evet.
Daha sonra şuradan zıplayıp oturuyorsun. Oturdun mu? Hayır.
Hı hı.
Ben de bir oturayım şimdi.
Otur.
Şimdi bak, masanın altında mavi bir buton var.
Oo.
Oraya basıyorsun. Bas. Oturmaktan çıkabilirsin canım.
Nasıl çıkılıyor oturmaktan?
Şurada. Sen bas şuradan.
Dur bakayım.
Oradan çıkıp bas.
Aa, burası neresi?
Şöyle azıcık azıcık şey yap. Çık, zıpla. Zıpla.
Burası havuz mu?
Hayır, deney yapılan bir yer.
Deney yapılan mı?
Evet, dur. Burada mıydı? Burada mı? Hayır. Dayım şu en sondakine bir gir.
En sondaki neresi?
Burası bak. Buranın altındakine gel.
Tamam.
Bunun altında da bir tuş var. Bak.
Aa, bastım.
Bas.
Boyutlar arası bir gezinti oluyor bu ya galiba.
Evet. Göle geliyorsun.
Aa, nereye geldik böyle?
Göle. Normal şehre geri döndü.
Oo, çok değişik şeyler yaptık ya. Gökyüzüne bak ne güzel gözüküyor.
Bakayım. Evet, hiç bakmamıştım.
Oo,
Dur bir kaykay çıkartayım.
Sen şey diyordun bir de.
Ne?
Bir sonraki videoda role play'cilik yapalım diyordun.
Evet, bundan sonraki videoda roleplay'cilik yapacağız.
Tamam.
Roleplay yapacağız.
O zaman şimdilik bu kadar keşif yeter bence. Bir sonraki videoda artık
Dedim dur bir tane daha yapacağım. Bak şurada bir dağ var.
role play'cilik yapalım.
Görüyor musun?
Ne var?
Bak dağ. Görüyor musun? Onun bir en tepesine çıkıyor.
Kırmızı alarm çalıyor.
Evet ama bir çarpıya bas, yok et o kaykayı. Heh, tamam. Gel şimdi dağın tepesine bir çıkalım. Keçi gibi dağa tırmanalım. Yok şurası daha ideal olacak. Tırmanmak için. Bir tırmanalım. En tepede bak bir şeyler var.
Artık buna bir sonraki videoda devam edelim.
Hayır dayı bir gel.
Hadi yeter artık.
Dayım oyunun ortasında bırakmıyorum şimdi sana.
Ortası değil, devamını sonra yaparız.
Dayım sana bir yer daha göstereceğim, gel.
Hadi görüşürüz diyelim.
Dayım gelsene azıcık.
Hadi.
Ama korkak kalmışsın, bir gel.
Tamam, ben kapatıyorum videoyu. Bir daha da seninle çekmeyeceğim videoyu. İstediğim zaman kapatmıyorsun. Ben gideceğim diyorum. İşim var.
En tepede bir şey vardı, onu göstereceğim.
Hadi görüşürüz de sen de.
Bay bay, görüşürüz.
Ne diyorduk her videonun sonunda?
Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve videolarımızı takip etmeyi unutmayın.
Evet.
Diğer videoları da seyredebilirsiniz. Mesela bu videolar için çok emek sarf ediyoruz. Bir like'ınızı alırsam çok mutlu olurum.
Evet, teşekkür ederiz.
Ben de dayım da, değil mi dayım?
Tabii ki abiciğim. Tamam.